Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne mi oynuyoruz? Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi 2. bölümü oynuyoruz arkadaşlar. Normalde bu bölüm daha önceden gelecekti ama bir sıkıntı oldu. 7. gündeydim ben. Benim kayıt olmadığından 13. güne kadar geldim. Arkadaşlar o yüzden yani bir ızgara aldım, bir de bunu aldım diye hatırlıyorum.
İlk kola makinemizi aldık.
Bundan dolayı çok pardon. Neyse direkt başlayayım. De bunu aldım herhalde. Bunu almıştım aynen.
Ne istersen.
Evet, hemen şunları doldurayım. Ne istersen. Ha, patates niye soymadım? Yine çeneni yeni bir yani yeni kaşığı. Ben de bu şunları dolduruyor abim.
Anlaştık.
İleride işimize yarayacak. Heh, sonunda. Ben şu döneyi. Ay abim, al sümüklü. Bak yine gelmiş sümüklü. Bak tezgah falan bu yaşta mı vallahi döveyim. Bu da uyuyor klasik. Oha altın. Abim bir tane döner yapıyorum, patates yine bitecek. Bir dakika. Ay abim al sen şuradan meyve suyunu. Teyzem senin dönerini de hazırlanıyor hemen. Biz bunları nasıl hızlı hazırlayacağız yani? Hı. Şu ızgara bir tık kötü oldu mu yani? Artık ızgaraya da bakmak zorundayız. İlk aldığımda yani ne bileyim çok umutluydum. Ama bir tık daha zorlaştırdı. Bence yani. Evet, kağıdı attığım için. Ulan hiç yardım etmiyorsun. Yazık yazık. Az elini de işte bütün o. Al bakalım. Sen de şunu. Ay Kel Bey. Yani tamam. Bir dakika, şeyler yeniliyor.
Sorun değil.
Yine patates.
Gel. Aha diyenci geldi. Diyencinin ben ilk kendim bakarken gördüm ne yaptığını. Paya yazıda da yazıyordu zaten. Ay abim sen meyve suyu da ay. Oo abimiz. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. Abim bu niye bu kadar? Ay abim paya paya. Bir an beleşe döner sattım zannettim. Çok üzülüyordum. 169. Bugün 10 müşteriyi daha etmişiz. Dükkanda bir şey geliştirebiliyor muyuz? Hayır. Geliştiremiyormuşuz.
Menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Ne diyorsun oğlum sen? Ya şunu almak.
Döneri elinizle sarmayı bırakın.
Ben bunu alacağım abim. Çok yani işimi kolaylaştırıyor.
Tabii ki.
Abim utanmıyorsunuz mu milletin içinde böyle gezmeye? Patatesle otomatik koyuyorsa çok güzel olur. Ay amcam çok özür dileyim. Ayın abim siz. Amcamız önemli zaten yani bir ayak çikolata 2 güne yaşamaz diyeyim. İşte kusura bakma amcacığım öylesin. Bye. Artık eğim uzuyor işte. Döner fiyatını mı arttırdım ben? Oğlum adamlar artık altın veriyor. Nasıl? Geldi yine geldi.
Hemen geliyorum.
Siz VIP olmadığınız için. Sen hırsızlık yaptığını biliyorum. Ay abi. Senin yüzünden bir payamı aldı sürekli bu. Üç kişinin döneri. Ay hadi be üzülme.
Hey!
Geçen yaşadık abi. O duygu bir kez yaşanır. Abi bir kez daha yaşanırsa ama çok üzülüyorum. Hı hı. Bizim 800 liraya ihtiyacımız var çünkü ben buna yani basma kötü yani. Benim buna ayarlamam lazım.
Aga be, herkese kaldı, teyzeye kalmadı. Teyzem üzülme teyze. Biz 400'ye ihtiyacımız var çünkü bunu şey yapmak bana çok zaman kaybetti diyor.
Anlaştık.
Bak hala bir yani kaşıyor. Neydi bunun ismi? Ben unuttum bunun ismini. Koymuştuk önceki bölüm. Teyzem bekle. Ben ne oynamaz bir daha keseyim de. Teyzeciğim siz ayın bakalım. Teyze ablam bekle bir dakika. 3 tane döner yapmam gerekiyor. Oo abim. Hii! Döner yanacaktı valla. Döner yanacaksın. Bu döneri de kendime yapıyorum. Evde yiyeceğim. Hadi size görüşürüz. Ben bu döneri kendim için yaptım. Kendim için yaptım. Neyse 14. günde bitirdik.
Zevkle.
Doldu doldu full doldu hepsine. Geleyim şu patates. Kes. Tövbe yarabbim. Ben dün bunu keseyim de. Artık bir yer kalmamış. Ben işimi yedeğe alacağım. Çünkü bak hemen patates azaldı. Adama bak 10 TL verdi. Bir tane döner 10 TL mi? Ucuzmuş abim. 10 TL ne abi ya? Bize böyle cukka mukka lazım, böyle bir iyi geçinmemiz lazım ki insanlara kârımız olsun. Böyle az mı geçeceğiz insanlara ya? Bak yine bir TL bıraktı ya. Aga be teyzem sen çok şanslısın. O iki döner aldı, ben iki döner yemeyeyim. Ay abim, abim. Çok özür dileyim. Ablacığım, teyzeciğim. Git neyse. Yemezler gel. Oha. Of 529 diye bizim. Bir dakika gençler.
Tabii ki.
Gençler bir dakika. Gençler biz kapayız.
Daha çok para verecek. Belli. Bakayım kaç veriyor. Ya buna otomatik geçmiyor mu? Bir de ben arıyorum. Bu yüzden bazı insanlar beleş döner yiyor. Ha bak. Of 600 ya, hadi şunu yapak.
Emrinizdeyim.
Abim bekle, senin dönerliğini nasıl yiyoruz? Pin, pin, hadi piş piş. Ha. Çünkü of. İyi 613 ya. Ayam ayam ay. Al şu dönerini. Beyefendi size kalmadı. Ben kendime döner yapıyorum. Bu döneri kendim yiyeceğim. Yine bak geç. Dün de yaptım. Artık bu dönerli evde yiyorum. Hanım evde yemek yapmıyor. Biz de döner yiyoruz yani. Görüyorsunuz yani. Sandviç mi? Ulan bunu bu ev, hanım. Ya bunu niye ki eş arkadaş anamız babamız yok mu ya? Hiç gelip sormuyorlar, aramıyorlar. Şunu demiyorum bunu. Bu zaten konuşuyordur kesin. Uyuyordur. Zaten biz boşalmışız bunu ya.
Sorun değil.
Ne soyun? Sen soyun değil misin he? Hoş geldiniz, hoş buldunuz. Ne istemişsiniz beyefendi? Aa sen dün ağlayan çocuk değil miydin be? Yine uyuyor ya. Yine uyuyor ya. Bu herif de sürekli uyuyor. İkiz evde başını mı şişiyor lan bunun ya? Hep geliyor iş yerinde uyuyor. Aynen. Aga be teyzecim, yine teyzecim. Bekleyin, hiçbir malzeme kalmadı. Abo hiçbir malzeme kalmadı.
Emrinizdeyim.
Teyzesini krizi geçirmeden al şu teyzeciğim. Daha fazla para verecek. Şunu zaten yapma koyak. Bir döner mi daha koyar, iki döner mi? 10 lira verdi. Oo, 100 lira kalmış. Geldi yine. Abim iki döner kampanya var. Normalde dönerliğimiz 1 TL'de, yok 10 TL'de. Eğer iki tane döner alıyorsanız 20'den 30'a çıkıyor. Kampanya nasıl? İnsanları kazıklamak lazım. Para yok para. Bu ne lan? Bakın attı. Benim çaya ihtiyacım var.
Hemen geliyorum.
Hemen geliyor mu? Oturuyor mu bir gün eve? Sanki işe geliyor da hemen geliyorum diyor. Neydi, ben bunun ismini videodan bakacağım. Yok. Yes, 800 liramız oldu. Diğer gün göreceğiz. Havada kaldı. 10 liramız havada kaldı. Yo yo ama. Sen
Döneri elinizle döner etrafına kağıdı sarmayı unutun.
bunu almamız. Bu ne?
Bu cihaz otomatik olarak yapar.
O otomatik yapması iyi. Bu ne?
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanı, yanmaz.
Yanmaz. İyiymiş. Ama ben bunu almak istiyorum.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyaç.
Koya falan vereyim şunu işte yine ya. Aha. Artık otomatik yapıyoruz. Yine bir yenlik kaşığı.
Tabii ki.
Oğlum sen sıkıntıya mısın? Biz insanlara döner diye de neyse. Aa, kendi yapıyor artık. Bak. Yes. Sonunda be ya. Keşke şunları da otomatik koysa, biz hiçbir şey yapmasak.
Şu patatesler otomatik pişse çok güzel oluyor. Teyzem pişmemiş. Eskiden sanki pişiyordun da bir de yapıyorsun.
Zevkle.
Doldursana lan sen şunları ya. Ya ben mi basacağım üstüne? Aa. Doldu. Yanlışlıkla hepsini doldur. Ay defol git. Aa. Eskiden sanki düzgün yiyordunuz da. Geliyorsunuz şimdi ben böyle yemem diyorsunuz. Daha bir dakika var. Hii, patates koymadık. Nasıl 90? Abim patatesi boş ver ya. Doğdu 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 sana. Hii! Anne söylemiyorsunuz döner yanıyor. Aa.
Ne istersen.
Ben sonra size dönerini beğenmiyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? İnsanlar nankör. Oo, abi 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 abim sinirlenme abim. Dedem pardon dedem. O neyse bu dönelik. Aa payat. O niye gitti yine? O niye gitti? Neyse arkadaşlar biz bence bu videomuzun sonuna geleyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.